Kategorisi bu kadar geniş bir sektörde bile site kurulumunun ve panel yönetiminin bu kadar kolay olması bizi oldukça şaşırttı. Dijital pazarlama süreçlerindeki sepet hatırlatma maillerinin olması ve ürün açıklamalarına gelen yapay zeka desteği ne iyi ki var diyebiliriz. Eğer işinizi dijitalde profesyonelce büyütmek istiyorsanız, teknik detaylara boğulmadan ilerlemek istiyorsanız Ideasoft kesinlikle doğru bir tercih diyebiliriz. İsmim Umut Kostik, eryıldız nokta net ve online hırdavat nokta com'un e-ticaret yöneticisiyim. Uzun zamandır burada görev yapmaktayım. Eryıldız'ı kurarken bizi en çok motive eden şey bu sektörde güvenilir, hızlı ve geniş ürün yelpazesi sunabilen bir yapı kurma arzumuzdu. Hırdavat sektörü yıllardır büyüyen ama dijitalleşmesi geç kalan bir alandı. Biz de bu boşluğu gördük ve neden hırdavat ürünleri e-ticarette kolayca ulaşılabilir olmasın dedik. Böylece hem profesyonel kullanıcıya hem bireysel tüketiciye hitap eden bir yapı kurmaya karar verdik. Başlangıçta en büyük zorluk binlerce çeşit ürünün dijital ortama taşınmasıydı. Her ürünün açıklaması, görseli, fiyatı ve stoğu tek tek düzenlenmeliydi. Bu süreç hem zaman hem de dikkat gerektiriyordu. Ama kararlılıkla ve doğru bir sistemle ilerleyerek bunu başardık. Bugün geldiğimiz noktada bu yoğun ürün yapısına rağmen sistemli bir şekilde çalışabiliyoruz. iki bin on dört yılında fiziki mağazamızı neden online tarafa taşımayalım, neden tüm ülkeye satış yapmayalım diye düşünürken mağazamıza gelen tüketicilerin de web siteniz var mı soruları bu kararı aldırdı diyebiliriz. Pandemi dönemi de artık dijitalde güçlü bir varlık göstermemiz gerektiğini net bir şekilde ortaya koymuş oldu. Başta çok daha manuel çözümlerle ilerlemeye çalıştık. Web sitesi kurulumları, stok takibi, sipariş yönetimi gibi süreçler oldukça dağınıktı. Aradığımız şey tüm operasyonu tek panelden yönetebileceğimiz entegre bir sistemdi. Ideasoft bu ihtiyacımıza doğrudan çözüm sundu diyebiliriz. Kategorisi bu kadar geniş bir sektörde bile site kurulumunun ve panel yönetiminin bu kadar kolay olması bizi oldukça şaşırttı. Ürün ekleme, kampanya tanımlama gibi işlemler düşündüğümüzden çok daha hızlı ve kullanıcı dostuydu. Hırdavat sektöründe kesinlikle taslak siparişlerin yer alması, ekstra olarak dijital pazarlama süreçlerindeki sepet e, ortalamasının yükseltilmesi için sepet hatırlatma maillerinin olması ve ürün açıklamalarına gelen yapay zeka desteği ne iyi ki var diyebiliriz. Ürün istatistikleri alanı sayesinde hangi ürünün hangi dönemlerde daha çok sattığını, ziyaret istatistikleri sayfasında kullanıcı özelliklerini, sipariş istatistik sayfasında ödeme yöntemleri, lokasyon bilgilerinin analizini yaparak reklam kurgularını ona göre planlıyoruz. Stoklarımızı, fiyatlandırmalarımızı, ürün yönetiminin hepsini Vega Sanal Mağaza'dan yapıyoruz. Buradaki entegrasyonda ufak bir hata olması bize çıkmaza sokabilir. Ancak Ideasoft ve Vega Sanal Mağaza'da birebir entegre olduğu için hiçbir sorun yaşamadık. Müşterilerimizden sitenin oldukça hızlı olduğu, yine hızlı bir şekilde istediklerini buldukları ve sipariş oluşturdukları yönünde çokça geri dönüş alıyoruz. Eğer işinizi dijitalde profesyonelce büyütmek istiyorsanız, teknik detaylara boğulmadan ilerlemek istiyorsanız Ideasoft kesinlikle doğru bir tercih diyebiliriz. Çünkü sadece bir yazılım değil, aynı zamanda sizi destekleyen bir ekip, gelişmiş çözümler ve güven veren bir altyapı sunuyorlar.